Merhaba çocuklar, ben Dilara öğretmen. Nasılsınız? Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Herkes burada mı? Çünkü saat biraz geç oldu. Artık hepimizin evde yataklarında olması gerekiyor. Arden burada mısın? Neva? Buradasın. Emir Ali? Aras? Ayza? Yade? Herkes burada demek. Tamam. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizlerle uyku öncesi biraz sohbet edelim mi? Bugün neler yaptınız? Nasıl etkinlikler yaptınız? Bizleri izlediniz mi? Peki etkinliklere katıldınız mı? Katılmadınız mı? Aa. Demek farklı etkinlikler yaptınız. Evet, bunlar olabilir. Başka neler yaptınız? Okula döndüğümüzde de bunları konuşalım, olur mu? Tabii ki olur. Peki bugün neler yediniz? Çünkü biliyorsunuz etrafta korona adı verilen bir virüs dolaşıyor. Bu virüsten korunmak için aynı zamanda sağlıklı besinler tüketmeli ve bağışıklık sistemimizi güçlendirmeliyiz, değil mi? Evet, biliyorum. Evet, biliyorsunuz bunu, farkındayım. Tamam. Şimdi uyku öncesi küçük bir masal dinleyelim o halde. Herkes hazırsa. Tamam. Masalımızın adı Hansel ve Gretel. Hansel ve Gretel ormanda tahta bir kulübede yaşayan iki kardeşmiş. İkisi de çok akıllı, çok oyuncu ve çok sevimli kardeşlermiş. Hansel ve Gretel'in annesi birlikte çalışıp para kazanıyorlarmış. Hansel ve Gretel'in babası ormanda leziz rengarenk meyveler topluyor ve annesine getiriyormuş. Annesi de bu leziz rengarenk meyvelerle şekerlemeler yapıyor, pastalar yapıyor, kekler yapıyor ve köy halkına satıyormuş. Buradan kazandıkları parayla da geçimlerini sağlıyorlarmış. Babası ormandan meyve topluyormuş ama çocukları orman çok büyük ve tehlikeli olduğu için yanında götüremiyormuş. Ama çocuklar bu meyveleri o kadar çok merak ediyorlarmış ki sürekli kendi aralarında acaba annemin yaptığı bu leziz pastalardaki meyveler nerelerde yetişiyor diye merak edip konuşuyorlarmış. Bir gün Hansel ve Gretel babası ormana giderken onları takip etmek istemişler. Peki nasıl takip etmiş olabilirler sizce? Hemen anlatıyorum. Hansel çok akıllıymış. Gece cebine çakıl taşları doldurmuş. Sabah olduğunda babası evden çıkınca Hansel ve Gretel babasının arkasından kapıdan çıkmışlar gizlice. Ceplerinden çıkardıkları çakıl taşlarını yürüdükçe yollara bırakıyor ve böylece eve dönerken yolu kaybetmemek için kendilerine bir iz yapıyorlarmış.
Babası meyve toplarken Hansel ve Gretel de hem oyun oynuyor hem de babasından gizli o rengarenk çeşit çeşit meyvelerden yiyorlarmış. Babası dönmeden de çakıl taşları hem toplayarak takip ediyor hem de evin yolunu buluyorlarmış. Bir gün Hansel ve Gretel'in annesi bu durumu fark etmiş. Gece Hansel ve Gretel uyuduğunda ceplerindeki çakıl taşlarını almış ve boşaltmış. Ertesi sabah ceplerinde çakıl taşlarını bulamayan Hansel ve Gretel ne yapmış olabilir? Hansel çok akıllıymış. Evdeki bayat ekmekleri almış. Babasının peşinden çıkmışlar ve bayat ekmekleri küçük küçük kırıntılar halinde kendilerine yol yapacak şekilde bırakmışlar. Babası meyve toplarken Hansel ile Gretel başlamış meyveleri yemeye. Yemişler, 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 yemişler. O kadar çok yemişler ki artık kocaman olmuş karnı. Sonra bir bakmışlar. Babaları eve dönmüş bile. Hansel ve Gretel oyuna dalmışlar. Hemen koşa koşa etrafta attıkları ekmek kırıntılarını bulmaya çalışmışlar. Ama gece aç kalan kuşlar sabah Hansel ve Gretel'in attığı küçük ekmek kırıntılarını yiyerek karınlarını doyurmuşlar. Ve böylece Hansel ve Gretel evin yolunu kaybetmiş. Biraz korkmuşlar. Biraz da pişman olmuşlar anne ve babalarını dinlemedikleri için. Yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Yollarını kaybetmişler. Fakat yolun sonunda rengarenk bir şey görmüşler. Ne olabilir sizce? Evet, bisküviden, şekerlemeden, pudinglerden oluşan dev bir ev. O kadar güzel görünüyormuş ki Hansel ve Gretel yolu kaybettiğini unutmuş. Başlamışlar evin şekerlemeden pencerelerini, bisküviden duvarlarını, pudingden çatısından akan yerlerini yemeye. Yemişler, yemişler, yemişler. Karnı ağrımaya başlamış. Artık dişleri ağrımaya başlamış. O kadar çok şekerli şeyler yemişler ki. Sonra bir anda kapı açılmış. İçeriden aynı evi gibi çok tatlı pamuk yanaklı bir büyükanne çıkmış. Pamuk yanaklı büyükanne çocukları görünce demiş ki, "Ah çocuklar, burada ne işiniz var bu saatte? Benim evimde ne arıyorsunuz?" Hansel ve Gretel evi misafir ettiği için büyükanneye teşekkür etmişler. Yabancıların evine giremeyiz büyükanne ama biz yolumuzu kaybettik ve şu an sizin evinizdeki şekerlemelerden çok yediğimiz için karnımız ağrıdı, dişlerimiz ağrıdı. Bize yardım eder misin demişler.
Büyükanne çocuklara karnları çok ağrıdığı ve dişleri çok ağrımaya başladığı için küçük küçük tavsiyelerde bulunmuş. Demiş ki çocuklara, çocuklar evet tatlı ve şekerli şeyler hoşunuza gidiyor olabilir. Fakat çok fazla yerseniz karnınız ağrır ve dişleriniz çürür. O yüzden size birer diş fırçası hediye edebilirim. Çocuklar büyükannenin hediye ettiği diş fırçayla dişlerini fırçalamışlar. Sonra büyükannenin yardımıyla evlerinin yolunu tutmuşlar. Peki siz de uyumadan önce şekerli şeyler yiyince dişlerinizi fırçalıyor musunuz? Fırçalıyorsunuz demek. Aferin. Evet, dişlerinizi düzenli fırçaladığınız ve sağlıklı besinler tükettiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Şimdi uyumadan önce hep birlikte tekrar dişlerimizi fırçalayalım mı? Evet, fırçalayalım. Önce dişlerimizi fırçalıyoruz. Sonra ailemize iyi geceler deyip yatağımıza yatıyoruz. Sizi kocaman öpüyorum. İyi uykular.